Şekerler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için arkadaşlar yeni güncel oyunlarımızdan oynayacağız. Korkunç Öğretmenin yepyeni oyunlarıyla karşınızdayım ve arkadaşlar keyifle izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayan şekerler hemen abone olup bir sonraki yeni güncel oyunumu da izleyebilirsiniz. Hemen başlayalım oyunumuza. Evet, başlayalım. Oo, almış gene eline bir şeyler, yine eline bir şeyler, bir paket almış.
All the sugar's gone from my house. And all the corn syrup, too.
Oo, çocuklar plan yapıyor.
Yeah, what's going on?
Evet.
It's like we all got robbed.
Acaba bu kadın gizlice ne yapıyor olabilir ve biz buna ooo bayan kötülük güldü ve yine bir şeyler yapıyor, yine bir şeyler yapıyor, bir kötülük yapıyor.
This looks so pretty.
Ama biz ne yapalım?
But I should put more glass ornaments to make it look better.
Oo, lambalar oluşturuyor. Evet. Evet arkadaşlar. Ampuller yapıyor, camlar yapıyor. Yılbaşı ağaç süsünü kendi yapıyormuş. Biz de onu yılbaşı ağacının süsü yapabiliriz. Hemen bakalım. Ne arayacağız, ne bulacağız ve nasıl devam edeceğiz oyuna? Başlayalım şimdilik. Evet, geldik. Hemen depomuza girelim şekerler. Hemen girelim bakalım. Bizim için burada herhangi bir şey var mı? Şöyle bir incelemeye başlayalım.
I'm definitely the best chef in the world.
Evet, burada ipimiz var. Hemen ipimizi aldık. İpimizi aldık. Bakalım bakalım şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Tabii ki oynamaya son gaz devam edeceğiz. Evet şekerler, oyunumuza devam ediyoruz. Bu korkunç kadın yukarıya gelmeden biz ne yapacaktık? Bütün planlarımızı devreye koymak için hızlı hareket etmemiz lazım. Çok hızlı bir şekilde. Bakalım yeni tuzaklarımızı kurmaya hazır olsun. Evet, geldik geldik geldik. Aa, bu odada bize lazım olan bir şey var mı acaba? Merak ediyorum. Şöyle bir bakayım, şöyle bir bakayım. Bir şey var mı? Burada ihtiyacımız olan bir şey sanırım yok. Evet, buradan çıktık. Hızlı bir şekilde odaya gidiyoruz hemen. Şu korkunç kadının odasına gidelim şekerler.
Why hold a singing competition?
Hemen şu odaya bir geçelim.
No one can sing better than I do.
Evet, bakalım. Burada işimize yarayacak bir şey var mı? Dolapları açmamız gerekiyor. Uuu, bulduk. İşte makine burada. Evet arkadaşlar. Korkunç öğretmeni cama çevireceğiz. Cam yapacağız. Cam kadın olacak. Cam kadın. Ama bu cam kadın geliyor. Allah'ım, yakalanmadan kaçabilirsem. Kaç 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 kaç. Allah'ım hala geliyor ya. Hala geliyor ya. Hala geliyor. Çok korktuk. Kaç kaç kaç. Allah'ım yakalayacak, yakalandım ve Allah'ım ne yapsam da yani kaçsam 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 da kurtulamadım ya.
Doing in my
Şekerler. Kadın yine beni yakaladı yakaladı yakaladı. Nalet kadın seni. Evet. Bu nalet kadından kurtulmam lazım. Ne yapacağız? Cama çevirecektik bunu. Cam yapacağız. Cam yapacağız. Camdan kadın olacak. Camdan. Ağaca asarız artık arkadaşlar ayağından. Evet bakalım. Hemen gidelim. Hemen gidelim. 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 Şuradan aldık ipimizi. Evet, hemen depodan çıkalım. Depodan çıkalım. Bu korkunç kadına yakalanmadan bizim bu oyunu bitirmemiz gerekiyor. Yoksa aşağılık geliyor bizi yakalıyor ya. Hemen şöyle hızlı bir şekilde ilerleyeyim. Evet, az önce yakalamıştı. İnşallah şimdi yakalamaz.
Yine geliyor musun? Nereye gidiyor? Evet gidiyor gidiyor. Evet. Yaşasın. Şimdi çok böyle rahatlıkla şuradan alabiliriz. Ama bu hiç belli olmuyor. Bunun ne yapacağı şekerler hiç belli olmuyor. Evet aldık buradan makinayı. Evet aldık. Şimdi o yukarıdayken bizim aşağı inmemiz gerekiyor. Aşağı inmemiz gerekiyor. Pardon. Biz yukarıdayız, o aşağıda. Onu yukarıya çekmemiz lazım aslında. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakalım ona yakalanmadan bütün eşyalarımızı toplayalım. Evet bu da lazım olacak bize. Evet. Eyvah, her an yakalayabilir. Kaçalım şuradan, kaçalım. Eyvah, ışıklar. Işıklar yanmaya başladı. Bize çok yakın geliyor sanırsam. Hayır, yukarıya çıkıyor. Evet, o yukarıya çıkarken şimdi biz de planlarımızı devreye koyacağız şekerler. Hazır mıyız? Hazırız. Evet, yukarı çıktı. Kapıyı açalım gizlice. Evet, yılbaşı ağacı burada. Evet, ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Önce bir makinayı kuralım. Önce bir makinayı masanın üstüne yerleştirelim. Evet, gel gel gel. Evet, şuraya kurduk. Hemen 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 fişini takmamız gerekiyor. Fişi takmamız lazım. Evet, fişi de taktık şekerler. Ay, geliyor musun yoksa? Evet, şimdi arkadaşlar şu camdan malzemelerimizi koyalım. Şu şekerimizi de koyalım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? İpi bağlayalım. İpi bağlayalım. Hemen ağaca ipi bağlamamız gerekiyor. İpi aldık bağladık. Evet, şimdi ipi bağlayalım. Evet, çocuklar burada çalışıyorlar. Evet, ikisi de buradaydı. Bağladılar. Evet, tuzağımızı kurduk buradan. Ay, geliyor. Allah'ım geliyor, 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 geliyor. Benim şuradan bir hızlı bir kaçışa ihtiyacım var. Ama öncesinde şimdi merak ediyorum. Biraz bunu çıldırsam mıydım ben ya? O gelmeden. Allah'ım delirtse miydim azıcık bunu ben? Ay takıldım kaldım burada. Gidemiyorum da. Ay sandalyeye takılmışız. Evet geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. Şimdi zile basalım mı bir? Bir zile basalım mı buna? Bir delirtelim. Hemen şuraya bir zile basalım. Gel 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 gel. Gel gel kapıya gel. Gel bakalım. Gel gel, bizi görecek mi bakalım. Geliyor. Çok yakınımıza geldi. Bakalım. Kaçıyor muyuz? Kaçıyoruz. Evet gelsin gelsin. Bir nanik nanik yapalım sana bir ya. Bizi görecek mi bakalım. Şöyle bir dönüp görmek istiyorum. Aa, görmedin ki. Gel bakalım, gel gel gel. Ay, kaçalım kaçalım kaçalım. Kaçalım. Evet kaçalım yoksa yakalanacaktım. Oo, son dakikada kurtuldum. Evet. Yumurta fırlattı bize. Yumurta fırlattı. Hadi git git git. Yumurta fırlat bakalım neler olacak. Allah'ım yarabbim git sana kurduğumuz tuzağa bir düş bakalım da gör gününü. Evet şekerler biraz delirtelim mi? Evet biraz delirtelim. Hop kaçalım kaçalım. Hoppa yumurta attı bize.
Arkadaşlar çok kızıyor bize bence. Çok kızıyor. Sen kızmaya devam et. Son kez ya. Çok eğlenceliydi. Çok keyifli oluyor. Gel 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 gel. Hop yumurtayı attı. <laughs> Süperiz. Süperiz şekerler. Tamam karışmayacağım. Bu sefer gitsin hadi. Git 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 git. Hadi git bakalım. Git bakalım başına ne gelecek. Git git gör. Ah, kapını da ben örteyim. Kapıyı örtmeyi de hiç aklına getirmiyorsun. Allah'ım. Ya bir daha mı acaba çıldırtsam diye düşünüyorum ama yok yok. Artık sonucu bekleyelim bakalım ne olacak. Yazık ya. Gizli gizli bir gidelim. Gizli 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 bir gidelim. Bakalım. Hadi sen de git bakayım. Git git. Bakalım ne olacak. Hep beraber izleyelim şekerler. Gitti gitti gitti. Evet. Bakalım. Şimdi tuzağımızla karşılaşacak. Evet, kapının önündeyiz bakalım. Evet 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 evet. Gidiyor gidiyor. Televizyon odasına gitti. Televizyon odasına gitti. Evet. Televizyon odasına gitti. Acaba biz bunu delirtsek mi yine ya? Ya gitti gitti ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Nereye gidiyorsun kadın? Nereye gidiyorsun? Biz buradayız. Gel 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 gel. Evet. Geliyor geliyor. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım kaçalım. Ya sana tuzak kurduk. Git oraya bak yani. Şimdi televizyon izlemenin zamanı mıydı? Aa! Arkadaşlar ya ben de var ya diyorum bu kadın niye gidip de tuzağına bir türlü düşmüyor? Niye düşmüyor? Biz neyi unuttuk? Biz neyi unuttuk? Tabii ki arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz ama gülmeyin yani. Neyi unuttuğumuzu göreceksiniz. Ay çok kötü oldu bu. Acaba bunun hop bahçesinden koşa koşa gitsek bizi görür mü acaba burada? Hop atlasak şöyle. Arkadaşlar unuttuğumuz bir şey var. Plan dışı. Plan dışı. O yüzden bu kadın bir türlü oraya gidemiyor. Çünkü her şey yolundaymış gibi geliyor ona. Her şey yolundaymış gibi geliyor ama öyle değil. Biz neyi unuttuk? Hemen koşalım koşalım koşalım. Bir görevimiz daha vardı. Onu yapmadık. Tabii ki gitmez yani. Aksilik yani gelme de bir an önce. Ay biz içerideyken umarım gelmez. Neredeydi neredeydi? Arkadaşlar makinayı çalıştırmadan nasıl yapacağız? Makinayı çalıştıralım. Evet geldi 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 geldi. Ve kaçalım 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 kaçalım. Hop kaç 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 kaç. Kaç. Allah'ım. Son dakika son dakika kurtulduk. Evet. Evet devam edelim. Yani boşu boşuna kadını delirtmişiz yani. Kadının niye gitmediği belli oldu. Evet şimdi geldi. Yılbaşı ağacına bakıyor. Süslerine bakıyor. Oo, çok güzel süsledim. Evet bakalım. Geliyor ve hop ayağa takıldı. Evet şimdi yılbaşı süsü olursun şimdi. Seni çok güzel bir süs haline getireceğiz. Evet arkadaşlar camdan kadın oldu ve bu oyunumuz da burada bitti arkadaşlar. Evet şekerler, umarım çok eğlenmişsinizdir. Yepyeni bir oyunumuz daha var şekerler. Onu da hemen bir sonraki oyunumda izleyeceksiniz şekerler. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.